Bravo. Her zaman dediğimiz gibi herkes kuru mama verir bak. Ama ben yaş mama veriyorum. Yaş. Ben yaş mama verdiğim için kediler bu kadar toplanıyor veterinerin önünde. Kuru mamaya toplanır mı? Bunlar da akıllı tabii bak. Ya. Kuru mama bitti bak. Kuru mama demişim. Yaş mama bitti. Ben yaş mama verdiğim için toplanıyoruz. Onun için kediler bir tur daha dönüş olsun. O zaman ikinci yaş mamayı veririz. Bravo. Ve bir kutuyu bitirdiniz bak. Video çekmeme bile gerek kalmadı bak anında. Şak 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 şak. Bravo bak bravo. Yaş mamacı geldi. Yaş mamacı. Bravo. Aferin bak bravo. Evet.